Çok güzel bir trigonometri sorusuyla sizlerle birlikteyim. İçinde biraz da problemler barındırıyor. Bu soruyu haydi hep beraber çözelim. Yanda verilen mumda A B uzunluğu tanjant A birim, B C uzunluğu kotanjant A birimdir diyor. A eleman sıfır ile pi bölü ikidir diyor. Mum her bir saatte x birim yanmaktadır. Yani altmış dakikada x birim yanıyor. Bu mumun yanması ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Mum yirmi dakika yandığında B noktasına, B noktasından sonra seksen dakika yandığında C noktasına gelmektedir. Buna göre diyor X aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şu yirmi dakika yandığında B noktasına geliyormuş. O zaman yirmi dakikada yanarsa B noktasına geliyorsa şöyle diyebilirim o zaman. altmış dakikada X birim yanıyorsa yirmi dakikada X, X bölü üç birim yanıyor. O zaman bu A B uzunluğuna eşit, yani tanjant A'ya. Devam ediyorum. B noktasından sonra seksen dakika yandığında C noktasına. altmış dakikada X yanarsa seksen dakikada K yanar. İçler dışlar çarpımı yaparsam altmış K eşittir seksen X. K eşittir seksen X bölü altmış. Bunlar gitti. Böldüm böldüm. Ne geldi? dört x bölü üç geldi. dört x bölü üç de B C uzunluğuna yani kotanjant A'ya eşit. E, tanjant A ile kotanjant A'nın çarpımı birdi. O zaman dört x bölü üç ile x bölü üçün çarpımı birdi. O zaman dört x kare eşittir dokuz. X kare eşittir. Her tarafı dörde bölersem dokuz bölü dört. X buradan üç bölü iki ya da x buradan eksi üç bölü iki. Peki x dediğim şöyle bir şey yaparsam x değerini istemiş zaten benden. O da o zaman çünkü x birim negatif olamaz, pozitif olacak. üç bölü iki bulunur. Gördüğünüz gibi güzel bir soru. iki üç konunun birleşmesi, yani farklı disiplinlerin birleşmesiyle oluşan bir soru. Umarım sınavda gelir ve siz kesinlikle yaparsınız. Artı bir, artı bir net için tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.